CHP Genel Başkanı, eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu KRT televizyonuna konuk oldu. Burada Özgür Özel'i ve mevcut CHP yönetimini hedef aldı. Hançerlerini saklasınlar dedi. Kurultayda tekrar aday olabileceğinin sinyalini verdi. Hatta bazı kesimlere göre yeni bir parti kurabileceğinin işaretlerini bile verdi. 1. Yeni bir parti kursa Kılıçdaroğlu kuracağı parti %1 bile oy alamaz. CHP içerisinden çıkıp parti kuranların sonunu gördük. Destek verdiği Muharrem İnce bile hatırı sayılır bir oy alamadı. Veya Emine Ülker Tarhan gördünüz, partisinin yerinde yerler esiyor. Kaldı ki Kılıçdaroğlu'nun onca beceriksizliğine rağmen bu isimler başarılı olamadı. Şu anda ise Özgür Özel başarılı. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi olmuş. Gümbür gümbür iktidar olma yolunda ilerliyor. Türkiye'nin tüm büyükşehir belediyeleri neredeyse almış durumda. Hal böyleyken Kılıçdaroğlu'na laf söylemek düşmez. Otursun torun sevsin. Siyasete geri dönmeyi falan düşünmesin. Cumhuriyet Halk Partisi onun zamanında kaybetti. Özgür Özel zamanında kazandı. Bir de çıkmış beyefendi diyor ki bir kişi uzun süre genel başkanlık yapmamalı. Bismillah. Özgür Özel'e daha 6 ay olmadı ama sen 13 sene boyunca yaptın. 13 sene boyunca da kaybettin. Dolayısıyla ister kurultayda aday olsun kazanamaz. İster yeni parti kursun barajın altına gömülür. Birazcık itibarı kaldı, siyasi itibarı kaldı. Onu da Özgür Özel'i Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirerek, hedef alarak kaybetmesin. Kemal Kılıçdaroğlu'nu iyi hatırlamak istiyorsa toplum engel olsun parti kurmasına da, kurultayda aday olmasına da. Bir de çıkmış beyefendi diyor ki ben Cumhurbaşkanı adayı olmak için zorlamadım, beni zorladılar. Senin nasıl milleti zorladığını gayet iyi biliyoruz. Herkes sana aday olma derken sen belediye başkanlarımız belediye başkanı olarak kalmalı dedin. Bir dönem daha devam etmeliler dedin. O seçimde Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı bugün o iki isimden birisi Cumhurbaşkanı olacaktı. Sen de ey Kılıçdaroğlu koltuğunu kaybetmemiş olacaktın. O çok sevdiğin genel başkanlık koltuğunu kaybetmemiş olacaktın.